Bir kelime videosuyla karşınızdayız. Bugün overlook kelimesini inceleyeceğiz beraber. Overlook bir fiildir. Gelin kelimenin köküne bir bakalım. Over üstüne üzerine demektir. Look ise bakmak demektir. Bildiğiniz üzere görünmek anlamında var tabii ki de. E birleştirince ne oluyor aslında? Üstünden bakmak, üzerinden bakmak, üstün körü bakmak. Yani görmezden gelmek, dikkate almamak, üstün körü bakmak anlamına geliyor overlook kelimesi. Peki overlook kelimesini okurken siz de overlock diye hatırlamıyor musunuz? O kadar görmezden geldik ki biz bu overlockçuları, en sonunda ne yaptılar? Ayağımıza geldiler.
Hanımların dikkatine! Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Bu videonun ardından artık bu kelimeyi unutacağınızı hiç sanmıyorum. Aman ha, overlook kelimesi çok önemlidir. Sakın overlook etmeyin.